Merhabalar, ben diyetisyen Rabia Ela Ertem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok keyifli bir konu hakkında konuşacağız. Ramazanda beslenmeden bahsedeceğiz. Bakalım e, neler yapılmalı, neler yapılmamalı. Birazcık dikkat etmemiz gereken konular var. Bunlardan bahsedip keyifli bir video çekmiş olacağız. Umarım işinize yarayan bilgilerle dolu bir video olur. Şimdi isterseniz başlayalım. Ramazan bir ay boyunca süren, sabah güneşin doğuşuyla başlayan ve akşam güneşin batışıyla biten açlık ve susuzluğu kapsayan bir oruç sürecidir. Spiritüel bir yolculuktur. Ben daha çok beslenme yönüyle dikkat etmemiz gereken konulardan bahsedeceğim. Ramazan'da literatürde de daha çok normal kiloya sahip bireylerin bir ila dört kilogram arasında kilo verdiği görülmüş. Fazla kilolu bireylerin ve obez bireylerin ise çok daha fazla kilo verdiği görülmüş. Elbette burada dikkat etmek de lazım. Kilo almak da mümkün çünkü. Kilo almamak için de fazla karbonhidrat ve fazla yağdan uzak durmak gerekiyor Ramazan ayı boyunca. Açlık periyotları ile birlikte kan yağlarının özellikle halk arasında kötü kolesterol olarak bilinen L D L'nin düştüğü, iyi kolesterol olarak bilinen H D L'nin yükseldiği görülmüş. Ancak tabii kan yağlarının artması da mümkün. Kan yağlanmasının artmaması için sebze ve meyveler, tam tahıllar, kuru baklagiller gibi besinleri de es geçmemek gerekiyor. Bu noktada oldukça önemli. Ramazan ayında vücudumuzun sirkadyen ritmi adını verdiğimiz doğal biyolojik ritmi bozulur. İşte uyku düzeninin değişmesi, açlık ve tokluk durumlarının değişmesi, öğün saatlerinin değişmesi bunda etkilidir. Özellikle uyuyup uyanma durumunda sabahları stres hormonu dediğimiz kortizol düzeyinde artış gözlenmiş. Ancak Ramazan sonrasında tekrar normal seviyelere indiği görülmüş. Bu uyku düzeninin değişmesine rağmen sahura kalkmak çok daha karlı gibi gözüküyor. Çünkü gün içindeki açlığı idare etmek için sahurun büyük bir önemi bulunuyor. Burada yine yiyip yatmak midede oldukça büyük bir strese sebep olacağı için sahura kalkmak ve ara vererek daha sonra uykuya yatmak daha kontrollü bir yöntem gibi gözüküyor. İftarı yönetmek için öncelikle küçük bir çorbayla başlanabilir. Daha sonra bir anda yüklenip stres oluşturmamak için iftar öğünü aralara bölünebilir. Ramazan ayında böyle tatlılar, işte çok yağlı besinler çok fazla böyle reklamlarla birlikte tüketilen besinler. Ancak burada sağlığı korumak açısından bu besinlerden biraz daha uzak durup daha renkli tabaklar oluşturmak, işte sebzeyi, tam tahılı, süt ürünlerini ve protein olarak kırmızı eti örneğin haftanın belirli günlerine dağıtıp beyaz etten yararlanmak gibi durumlara dikkat etmek bence çok önemli.
Bunun haricinde sahurda özellikle süt tüketebilirsiniz. Süt oldukça su ihtiyacını karşılayan ve aynı zamanda proteini de veren bir besin olacağı için burada mantıklı bir çözüm gibi görünüyor. Sahurda işte her ne kadar reklamlarda böyle bol kavurmalı, yağlı, sucuklu sofralar görünse de daha sade, baharattan az ve işte susatmayacak besinler, tuzu azaltılmış besinler, mevsim sebzelerinden küçük böyle söğüş yapılabilir. Yumurtayı mesela haşlanmış tüketebilirsiniz. Haşlanmış olmadığı dönemlerde bol sebzeli bir menemene çevrilebilir. Yine yağına dikkat etmemiz gereken şey, çok tuzlu, çok baharatlı, çok yağlı yiyeceklerden uzak durup gün içinde bizi en uzun süre idare edebilecek ve o günün protein ve enerji ihtiyacını karşılayabilecek besinleri sahur ve iftarın arasındaki o boşluğa olabildiğince dağıtabilmektir. Tatlıdan bahsetmiştik. Tatlı tüketebilirsin ama tatlı besleyici bir besin değildir. Önemli olan oradaki şeker ihtiyacının giderilmesinde mesela meyvelerden yararlanmak ve yağlı tohumlarla beraber küçük güzel ara öğünler dağıtmak olabilir. Hem gün içindeki vitamin, mineral ihtiyacınız karşılanacak, hem meyvelerden gelen suyla birlikte su ihtiyacınız karşılanacak, hem de ihtiyacınız olan enerjiyi daha besleyici bir besinden almış olacaksınız. Bu şekilde çözümler üretmek ve dediğim gibi tatlılara, yağlı besinlere dikkat etmek iftar ve sahur arasındaki aralıkta oldukça önemli. Oruç tutma esnasında açlıkla birlikte kan glikoz düzeyleri azalır. Bununla birlikte insülin salınımı da azalır. Ancak glikagon ve katekolamin salınımı artar. Bu ne demek? Glikoliz dediğimiz işlem başlar. Glikojenler yıkılmaya başlanır ve glikoz elde edilir. Bunun yanında glikoneogenez denen karbonhidrat olmayan maddelerden glikoz salınımı başlar. Ancak tabii bu özellikle tip bir diyabetli kişilerde ve hipoglisemisi olan kişilerde ilerleyen dönemlerde kan glikozunun düşmesine sebep olur ve hipoglisemiye neden olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta oruca başlamadan önce, yani Ramazan ayı başlamadan önce doktor kontrolüne gidip uygunluğun ölçülmesidir. Bunun haricinde işte insülin kullanılıyorsa insülin dozlarının ayarlanması, oral antidiyabetik kullanılıyorsa bunların kullanımının anlatılması ve bu kontrollerden sonra da bir diyetisyenle beraber beslenme düzeninin oturtulması gerekir. Eğer uygun denilen gruptaysanız ve işte tip iki diyabetliyseniz örneğin ve yine uygun olan gruptaysanız Ramazan öncesinde bir günlük veya iki günlük deneme oruçları tutabilirsiniz. Çünkü dini açıdan çoğu kişi oruca başladıktan sonra hipoglisemisi olsa bile bırakmama eğilimi gösteriyor. Bu da birazcık riskli bir durum oluşturuyor. Bu yüzden daha önceden deneyerek önlem almanızı sağlayabilirsiniz.
Özet olarak Ramazan özellikle fazla kilolu ve obez bireyler için avantaja çevrilebilir bir dönemdir. Bunun haricinde sağlık riski olanlar mutlaka önceden doktoruna danışmalıdır. Ayrıca elde olan sağlığın korunması için de beslenmenin iyi yönetiliyor olması önemli bir noktadır diye düşünüyorum. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuş olur. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.